Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta her öldüğümüzde daha da zengin olacağız canlar. Öncelikle video başlamadan bu video sizden bol bol like, bol bol da yorum bekliyorum canlar. Yorumlarınızı esirgemeyi unutmayın efendim. Hepsine teker teker kalp atacağım. Lafı fazla uzatmayalım. Hadi biraz zengin olalım. Şimdi gördüğünüz gibi benim kıytırık böyle bir ağaçtan evim var. Amacımız her öldüğümüzde bu evi, etrafını ve kendimizi zengin etmeye çalışmak. Burada benim temel eşyalarım var. Her videoda en baştan toplamak istemediğimiz için bunları biz kendimiz elde ediyoruz efendim. Şimdi ekmeğimiz var, meşalemiz var. Şimdi nasıl öleceğiz? Öncelikle etrafta ölebileceğim bir şey bulsam mı diye düşünmüyor da değilim. Aa, buldum. Hehehe. Boğularak ölebiliriz bak. En temel ölüm şekli. Hoppala. Evet, o zaman biraz daha kazalım. <laughs> Gel bakayım. Tamam. Burada boğulabilir. Evet, şimdi yarım saat boyunca burada benim boğulmamı bekleyeceğiz. Çok mantıklı değil mi? İki boşluk, bir boşluk ve tamam. Artık ölmeye başladık. Çok güzel. Çok güzel. Bana böyle daha güzel şeylerle gel. Zengin olmak istiyorum çünkü. Hadi. Hadi. Hey hey. Ve canlandık. Aa, yatağım değişmiş. Koltuk gelmiş. Hey hey. Evet, sonunda bir koltuğum var. Artık oturabileceğim. Koltuğum var. Işığım gelmiş. Yani aa, yanıyor da. Allah'ım çok güzel. Başka bir şey geldi mi? He? Ah, ooo, şeyler var. Perdeler gelmiş. Güzel, evim şu an böyle güzelleşti. Başka bir şey var mı ya? Yok. Ya bu kadar mı cidden? O zaman farklı bir şekilde daha ölmemiz lazım. Ne şekilde ölebiliriz? Yanarak var, patlayarak var, düşerek ya da normal eceliyle ölerek var. Şimdi burada en mantıklısı bana şey geldi. Yüksekten düşerek ölmek. O zaman şöyle yapalım. Burada bizim şöyle kırabileceğimiz, gel bakayım, bol bol bir odun toplayalım. Kaç blok? Yaklaşık 25 bloktan falan düşünce benim ölüyor olmam gerekiyor. Onun için buradan 25 tane blok toplayacağım. Ondan sonra yukarı aşağı kendimi bir salacağım. Bakalım ne kadar canım gidecek. Nefesim kesildi be. Ne çok konuştum. Hop, 10 tane 40 blok. Bence ölmeye yeter canlar. Ne dersiniz? Bence ölmeye yeter. Çıkalım tek tek, çıkalım tek tek, çıkalım çıkalım çıkalım. Evet evet, hadi. Ben 40 blok yapacağım. Risk atmak istemiyorum. Garanti alacağım kendim. Ben garantici adamım kardeşim. Şimdi aşağı düşerim, ölmem komik olur. Hadi hadi hadi. Son bir. Yalnız bütün haritayı görebiliyorum. Burada özel bir şey var mı? Ya şurada ravin varmış. Aa, orada belki lav vardır. Bak, mantıklı. Hop, hadi bakalım. Güm. Evet, çok güzel. Gel bakalım. Yay, ne geldi? Bir şey gelmedi mi? Ben yanlış mı öldüm acaba? Ay yo. Niye? Oo! Eve bak. Oo, çok iyi. E bende demir bile yok. Ben ne yapacağım? Bunları alamıyor mu? Ya hayır ya. Ya böyle mi olacaktı şimdi bu? Kaderimize bak ya. Neyse, acaba demir mi toplasam? Benim kendime açtığım bir maden vardı şurada. Oradan aşağı insan bak olabilir. Belki demir buluruz ha, ne dersiniz? Burada aşağıda belki demir bırakmışımdır ben. İn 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 in. Aa, demir.
Hehe. Ben kendimi bilirim kardeşim. Ben kendimi bilirim. Ver demirlerimi. Onu ver bakayım. Şunu da ver. Hop, bir tane daha demir. Mükemmel. Odunun var mı? Yok. Bütün hepsini çünkü yukarı çıkarken harcadım. Üstün zekayım çünkü. Ama nereden bileyim kardeşim ben şimdi yukarıdan aşağı atlayınca evimin ağaç şey olacağını, elmastan olacağını. Hop. Sen ısıta dur. Ben hemen şuradan bir odun kırayım evimden. Evimden kırarım, umurumda olmaz. Bak çok güzel de bir kamufle göstereceğim. Ah. <laughs> Uğraşamam kardeşim. Uğraşamam. Hop. Evet. Hemen şuradan bir adet gazma için çubuk. Hadi sonuncu geliyor hadi. Ver bakalım. Tamam. Hop. Hemen şuradan bir demir yapalım. Gel bakalım. Seni al. Seni al. Ev mükemmel oldu. Umurumda değil evin kırılıyor olması şu an. Benim amacım zengin olmakta oluyorum şu an. Çok güzel. Hop. Ver bakayım. 6 tane yeter mi? 6 kere 9 54. Tamam yeter. Fazlasıyla yeter. Hop. Hemen şuradan bir elmas zırh. Elmas pantolon. Elmas bot. Elmas kask. Elmas kazma. Elmas balta. Tamam. Şu an yapılabilecek en iyi şeyleri yapmış bulunmaktayım. At şunları be. Deri neymiş arkadaş. İşte bu. Tamam. Hop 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 hop. Şimdi şuradaki ravine gitmek istiyorum. Bizim bu şey olmamız lazım. Yanarak ölmemiz lazım. O kaldı. Kardeşim çekilir misin önümden? Nefret ediyorum senin gibi hayvandan. Çekil. Zengin olacağım diyorum, yolumu kesiyor ya. Aha. Burada vardır be lav. Yok mu burada lav? Koskoca ravinde lav mı yok? Ciddi misin sen? Ya hayallerim yıkıldı, bir şey diyeyim mi? Harbiden hayallerim yıkıldı. O zaman ne yapacağız? Kendimize çakmak yapacağız. Başka çaremiz yok. Hop şöyle atlayarak bir daha ölmedim. Evet mükemmel. Tamam yeterli. Çıkıyorum ben. Eve gitmem lazım. Çekilin yolumdan. Bloklar beni durduramaz. Hop hop hop. Hadi. Azıcık aşağı atlasam da ölsem daha mantıklı ya. Hop. Ciddi misin? Yarım kalp mi? Heh şimdi ölürüm işte. Peki bir şey değişti mi? Oha. Evet evimin tepesine spawn olmak da ayrı bir güzelmiş. Manzarası daha güzel. Çekil bakayım. Isıt seni. Minecraft'ta yapılabilecek en mantıklı şeyi yap. Evet kesinlikle en mantıklısı buydu. Aa direkt çakıl. Allah'ım ne kadar şanslıyım bugün yahu. Hem zengin oluyorum hem tekte geliyor. Hop gel bakalım. Evin içini yakayım mı ister misiniz öyle bir şey? Bütün ev yansın. Şimdi fazla da o tarafa gitmek istemiyorum evi yakma ihtimaline karşı. Şimdi yanarak öleceğiz. Hadi bakalım. Şu zırhla çıkarsam mantıklı olabilir evet. <laughs> Ölmüyoruz yoksa ne yapalım şimdi? Ölmemiz lazım. Hadi hadi yak. Yak geç beni hadi. Hadi. Tamam çok güzel. Evet. Yine evin üstündeyiz. Oğlum ben o yatağı... Ana! O ne? Arabam doldu. Benzini de var. Gel bakayım. Dur benzin doldurmadık kardeşim ya. Araba benzinsiz çalışmıyor. Yapacak bir şey yok. Doldur doldur doldur. Aa şimdi ne kaldı? Patlayarak ve dümdüz hasar alarak kaldı. Hasarı şöyle yapacağım. Blokların arasında sıkışarak yapmayı planlıyorum. Bak amacım o yönde gidecek. Ama bizim patlayarak ölmemiz lazım. Bunun için de bizim biraz creeper falan bulmamız gerekiyor. Tahminim doğruysa tabii. Şöyle bir gidelim bakalım. İyisin hoşsun da ben nereden bulacağım o creeper'ı ya? Ya da tapınak mı bulsam? Bak o da Aa mağara.
<laughs> Keşke başka bir şey isteseydim. Zombi bey çekilir misiniz? Benim şu an çok önemli bir vaziyetim var. Aha Creeper. Gel gel gel. Dur zombi çekil. Patlayarak ölmem lazım. Bir dakika. Patlama patlama bir dakika. Şöyle bir şey yapsam. Aa spawner. Vur vur vur. Vur biraz daha vur. Vur oğlum vur. Vur. Vur Creeper geliyor. Vur. Hadi bir daha vur. Tamam. Hadi. Hadi patlat beni. İşte bu. Evet gene evin üstündeyiz. Mükemmel. İnelim bakalım aşağı. Tamam. Şimdi etrafta bir değişiklik. Aa, arabam orada kaldı benim. Neyse önemli değil. Araba bulunur. Araba kolay. Etrafta bir değişiklik var mı? Ben göremedim şu an. Evin içinde bir değişiklik var mı? Yo aynı değil. Aynı değil. Aman. Aman siz nesiniz? Gel bakayım. Oo bir dakika. Burada işler değişir. Şöyle yapalım. Seni bir ısıtsam ne kadar hızlısın? Oo şöyle ısıtabiliyor mu? Yo. İki maden ısı aynı anda ısıtabiliyor muyum? Yok ama bir şey değil mi? Çok hızlı. Acayip hızlı. Hiç şikayetçi değilim bu arada bu konudan. Şu an hiçbir şekilde bu konudan şikayetçi değilim. Şimdi bizim sıradaki ölmemiz gereken şekil eceliyle ölümdü. Onu nasıl öldürebiliriz? Blokları nasıl sıkışarak da ölebiliriz? Ya da dümdüz birisinden hasar alarak da ölebiliriz. He, nasıl yapsak nasıl yapsak? Şöyle yapalım. Blokların arasında sıkışarak ölelim. Sıkışarak. Benim onun için çakıl bulmam lazım. Şurada çakıl vardır bu arada. Ya lav varmış. En başta niye söylemedim burada olduğunu? Gittiğimiz yere bak ya. E ben yanarak öldüm ki. Benim çakıl bulmam lazım. Ayar oldum bak şimdiden. Yo çakıldaki kum da var. Kum ne olur? Şöyle 2x2'lik bence yeter ya. Ya sıkıştım, çıkar beni buradan. Tamam. Şimdi çıkalım. Şöyle bir gidelim. Evimin orada ölmek istiyorum. <laughs> Mezarım oraya yakın olsun. Hop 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 hop. Tamam. Çok güzel. Evim. Aa evim. Ya ben şunu nasıl kaçırdım ya? Şu görüntüyü nasıl kaçırdım ya? Tamam burada öleceğiz. Şöyle yapalım. Birkaç kat aşağı kazalım. Şöyle, şöyle. Aha ölüyorum. Tamam. Zırhları çıkar. Zırhları çıkar. Zırhlar her zaman yavaşlatır. Tamam. Hızlı öl. Hızlı öl hadi. Yeni gelecek şeyi merak ediyorum hadi. Kardeşim hızlı olur musun? Heh, tamam. Güzel. Evin dışında bir değişiklik yok. İçinde bir değişiklik var mı? İçinde. İçinde de yok. Fırındaki eşyalar güzel. Şunu al. Neyse zırh giy. Abi bu burada yoktu. Oo bir dakika göremiyorum ki ben. Gece görüşü veririm umurumda olmaz. Kır bakayım. Oo şakasın. Oo. <laughs> Bunlar ne? Stek stek para. Oo çok iyi. Topla. Hepsini topla. Hepsini topla. Ver şunu. Oğlum ne hale geldik. Minicik evim vardı, şu an devasa bir şeyi var. Para deposu var. Süper oldu bu. Topla topla. Burası niye boş? Bura niye boş? Orayı da dolduracaksınız kardeşim. O kadar para topluyoruz ya. Eksik kalmasın. Tamam. Kaç param var? Bir dakika dur. Şöyle bir bakalım. Şöyle giderken. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 stack param var. O zaman ne yapıyoruz? Artık ufak ufak buradan çıkabiliriz diyoruz değil mi? Artık bizim yapacak bir şeyimiz yok. Başka ne şekilde ölerek kaldı? Eceliyle ölmeyi hasar alarak yaptık. Aman aman o orada ne arıyor? Abi bu ne? Şuradan <laughs> bakabiliyor muyum? Bir dakika, o kadar pencere yaptırdık. Aa bak orada. Evimizi bu mu zengin ediyordu o zaman? Ben buna vursam şöyle. Ha? Sen misin? Sen bizim eve mi dalaşıyorsun lan?
Çekil. Çekil. Bu ev benim oğlum. Bak elinde dola, bak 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 bak. O aşağıdakinden var bak, bu koyuyor hepsini bak. Gel oraya. He? Sen kimsin benim evime dadaşıyorsun? Hem zengin ediyorsun hem de bana vuruyorsun he? He? Var mı öyle yağma? Var mı öyle yağma? Gel buraya. Öleceğim bu arada. Öleceğim harbiden ha. Dur bir yemek yiyeyim. Hadi. Oh! Paracıklara bak. Gel bakayım. Gel bakayım. Ne kadar param oldu? Resmen bir zenginlik abidesiyim. Mükemmel. Mükemmel oldu harbiden. Bunlarla bir şey yapılabiliyor mu? Paraları kullanarak. Aa, çalışma masam yok. O kadar zenginim ki çalışma masam bile oyun benden almış. Ne gerek var kardeşim, sen ne istersen otomatik olacak zaten diyor. Gel bakalım. Bununla hiçbir şey yapılamıyor mu harbi? Aa, yapılabiliyor. Bu mu? Yani cidden benim bütün zenginliğim bu para blokları için mi? Ne yalan söyleyeyim, oldukça mantıklı bu arada. 1,5 stack para bloğum var. <laughs> Etrafa dağıtırım ben bunu, umurumda olmaz. Canlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda nasıl konseptler görmek istediğinizi yazmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın. Bay bay.